Sessiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Hadi bakalım.
Abi atlasana. Malta'ya git abi. Yakup Malta'ya gitti.
Adam var mı Yakup? Gördüm.
Abi yok galiba, bilmiyorum.
4 kişi var.
Yok mu? <laughs> Mecnun sağın solun adam kaynıyor.
4 kişi var. 6 kişi.
Abi niye geç atladınız ya?
Ay bu adamlar nasıl inebiliyor ya?
Geç atlamadık oğlum. Taktik geliştiriyoruz. En sağa gidelim.
Taktik mi? Beni gene adamlara verdiniz.
Mecnun sen atlamayı iyi bildiğin için suçlusun. Biz de en sağa alalım dedik. Hani seni sağdan destekleyelim.
Abi adam sol arkamda şu anda. Ne yapacağım ben?
Sana o adam hiçbir şey yapamaz Mecnun. Anladın mı? O senin olduğun yerde o hiçbir şey yiyemez.
Ah. Al silah buldu geliyor.
Oğlum sana bir şey yapamaz, saçmalama. Tavayı aldığım gibi geliyorum.
Silah bulup hemen geliyor. Daha.
Geliyorum Mecnun.
Yo.
Bana gel, canlı yedim. Sıkma. Gel buraya. Gel yaklaş. Hadi sen lazımsın.
Enemies ahead.
Böyle bir rezillik yok.
Adam bana doğru geliyor ya.
Adam geliyor. Adam geliyor. Burada da var. Burada hani.
Düşman görüldü.
Ben şunu öldüreceğim. Adam geliyor. Adamı geliyor. Bot da olabilir bu.
Hadi arkadaşlar hadi.
Abi bunun da silahı yok. Silah yok mu?
I need a weapon.
Silah onda var, UMP var.
Binaya gelin abi, binaya.
Aa.
Hemen. Sefa abi önünde 2-3 kişi var. Ana! Üstünüzde.
Aferin Mecnun.
Bunun arkadaşı vardı burada. Altı.
Arkadaş sen kime sıkıyorsun ya?
Doğru söylüyorsun.
Bir yukarı bir açıya bir bakalım. Orta katta boş.
Hı hı.
Yok yok, ben sesi net aldığım eminim.
8x'lik silah olan var mı?
Yok. O da yok.
Bana adam işaretleyin abi bana.
Enemies ahead.
Adım gibi eminim o köşede.
Enemies ahead.
Orada mı diyorsun?
Evet orada diyorum.
Bomba attım odan kalan oraya dikkat edin.
Valla bombaya da düşermiş ha.
Oo, maşallah maşallah.
Lootla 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 lootla.
Dedim yani.
Hadi hadi fabrikaya basacağız.
Hadi basalım.
9 milim var mı? 9 milim.
Ben şu enjektörü basayım.
Burada var, gel. Burada var.
Enemies ahead.
Geldim geldim geldim.
Bana da uzun şarjör lazım. Hafif makineli.
Abi dikkat et. Ben de alıyorum bu.
Gelmediniz mi paçi?
La benim burada adam var hala.
Nerede? Allah kahretsin.
Abi.
Ya of abi gidelim dedim ama Mecnun.
Abi niye Allah'ın bir kulu benimle değil? Niye yanımda bir tane bile adam yok?
Ya bir kişiymiş ya. Çok hızlı ya. Şerefsizin evladı direkt bitirmeye oynuyor. Hayır.
Bota ya.
Ha.
Al 8.
Hadi ilk bulduğumuz yere basalım. Ölürsek ölürüz. İyi olur.
Fişek var galiba. Fişeğe basalım.
Basalım. Araç bulalım basalım. Ya bu arada minimal. Hayır.
Benzin var mı üstünüzde?
Yok. Yelek bile yok. Ben iki seviye. İki seviye şey, yelek yok mu?
Benim attığım var ama o işine yaramaz bence. Benzin yok ki.
Yolculuğumuz bu kadar. Şu yola bir çıkalım. Bak geldim. Abi çok geridesiniz ya. Ya beni önde hacamat ederlerse? 4 kişi.
İn buggy'den yürümeye başla o zaman.
<laughs> Dikey tutamak falan kompansatör istiyor musun abi?
Enes'i de al gel hadi. Hala neyi lootluyorsunuz?
Ne yapayım?
20 adam kalmış. Enes'i al gel.
Nereye?
Arabaya bin gel.
Enes gel arabaya.
Sen bana nereden atıyorsun? Aha.
Düşman görüldü.
Oha. Gel abi gel. Dur bir dakika, tutmuyor. Şöyle yapayım. Heh. Abi sana bir tane nasıl attı 3 seviye kaskına?
İlginç bir arkadaşımızdı.
Mini ya bu AVM sıktı sanki. Enes çıkma çıkma hile ablacığım çıkma. Bak bak nasıl açıkta pushluyor. Push. Hile hile hile. Yer görüyor, hızlı mermi atıyor. Yedi benden. Abi bu ne?
Hakkınızı helal edin.
Abi beni tutun, beni tutun.
Enes tut şeyi.
Gitme. Abi nereye gidiyorsun? Al git Enes. Alırız biz bu adamları. Nereye gidiyorsun? Aa, adam geldi. Neredeler abi? Kask yok. Sağda.
Aha. Hepsi ölecek hep.
Kansız hileler. Heh.
Benim adım Psycho Chef.
<laughs> Kansızlar. Abi ya bunu nasıl yapabiliyorlar abi ya?
Merak etme, Psycho Chef'le tanıştılar az önce.
Hayır bir de ne kadar hızlı üstümüze geldiklerini fark ettin mi?
<clears throat>
Ben
Gel şu evleri alalım gel.
Alalım abi.
Onlara söyle oynamayı öğrensinler de gelsinler.
Sorun ne biliyor musun abi? Biz bunları bildiremeyeceğiz.
Aman. Kolsuz hile boş ver ya.
Ama güzel vurdun M249'a. Ben miniyle o kadar sıktım düşmedi şerefsiz. O hile olan var ya arkada, en arkada en sondaki ona.
Abi alacaksın M249'u, uğraşmayacaksın abi.
M249 çok güzel oldu ya. İyi ki almışsın. Belki M4'ler.
Evet arkadaşlar, alan atar atmaz arabalarımızı tepede bırakmanın vermiş olduğu üzüntüyle
Aynen. <laughs> Niye öyle bir şey yaptık biz?
Neden öyle bir şey yaptık sorusunun cevabı.
Sen bağırdın, böyle bir heyecanlandın. Ben de bir heyecanlandım, gaza geldim.
Ya şimdi şöyle, ben böyle adamları, yani hileyle oynayan adamları vurduğum zaman gerçekten seviniyorum yani.
Allah Allah Allah. <laughs>
O yüzden.
Ben abi oyunda hile bayılttık mı onu bitirmeye oynarım abi. Duruyor. Ne bok olacak?
Şimdi önce ortadaki evler malum burası.
Hı hı.
Herkes oraya. 3 takım var diye kafamda planlıyorum. Hafif bir kasma var.
Artık olur. Uçak kasması da olabilir hafif.
Çok uçak kasmasına benzemiyor. Alanı eve atacağı artık o kadar aşikar ki.
Hı hı. Bakayım mı eve şöyle?
Kendini gösterme de tek mermiye düşme.
Sağda drop var aynen. Abi buradalar. Evet evet evet.
Tamam.
Kesinlikle burada adam var. Bir tanesi dışarıda geziyor.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Zaten drop var. Ananın şi. Of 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 of. Geri gel Enes, geri gel. Tamam, kaldırıyorum seni. Dur burada, tamam, buraya sıkmıyorlar. Abi ben kendimi göstermedim bu arada. Enes sana sıkan evdekiler değil. Arabaya bindiler. Bunlar ne yapıyor? Aa gidiyorlar. Abi gelip öldürüp gittiler. Böyle bir şey var mı?
Bir kişiyi ezmeye gittiler.
Bu arada Enes'i de bayılttılar o arada. Aa düştü arabadan. Onun canı az. Abi benden yedi ya.
Kulübedekini sakın unutmayın.
Evet evet, onu unutmayın. O dışarıda. Abi iki tane headshot yedi. Sana yemin ediyorum ya. Yattı şuraya.
Düşman görüldü.
Dikkat et, gösterme kendini ayrı.
Tamam. Can basıyorum. İki tane headshot yedi abi, kulübedeki düşmedi.
Kulübedeki soldan gelecek.
Bir de body shot.
Kulübedekini bayıltmamız lazım. O çünkü o takımın üçüncüsü.
Bayıltacağız onu. Zaten belki onu bayıltırsak onu almaya gitmek için filan. Bak koşuyor koşuyor, vurun. Abi yeter artık, yeter. Bitirmeyin bitirmeyin bitirmeyin. Ya da bitirin ya. Abi ben ona
Bir dakika. Bana kim sıktı? Nereden sıktı?
aşağıda evde iki varlar.
Tamam gördüm.
Onlar göre yakın. Abi işaret adam geldi.
Evdeki bayıldı. Koş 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 koş.
Burada burada burada.
İşte bu.
Abi buna da o kadar sıktım ya.
Bravo. Bravo Hayri. Adam geldi demesen eve koşuyordum. Tebrik ediyorum.
Ona da o kadar sıktım ama ya.
Gerçekten mamma mia. Muah, muah. Mükemmel o. Harika sonuç.
Bu oyun bana oyunu sildirecekti yani. O derece.
Sakin. Sakin şampiyon.
Abi 656 hasar var ya.
Harikayız. Çok iyiyiz.
Maçınız bitti mi?
Bizi takip etmeyi unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar.
Aynen.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.